Toplumcu şiir, serbest nazım. bir. Nazım Hikmet. Toplumcu gerçekçi edebiyatın ilk önemli şairidir. Dizeyi bozarak yeni bir kafiye formu geliştirdi. Eserlerinde Anadolu'da konuşulan sıcak Türkçeyi kullandı. Şiir, oyun, roman türünde eserler verdi. Lideri Hitler ülkesinin üzerine meteor düşeceğini öğrenir. Gece gelen telgrafla Hitler çok kısa zamanının kaldığını öğrenir, en güvenli ülke olarak söylenen Türkiye'ye gelmek için uçağına biner. Aşağıya bakar, herkes panik içinde koşuşturmaktadır. İşte memleketimden insan manzaraları der. Meteor düşünce halkın yok olacağı için çok üzgündür. Gece yatar Bursa Kalesi'nde. Onu ünlü aşıklar Ferhat ile Şirin konuk eder. Sabah Hitler kalktığında Almanya'ya meteor düşmüş ve Alman halkı yok olmuştur. Her yer kan gölüne dönmüştür ve kafatasları ile doludur. Hitler düşünür, kan konuşmaz der. Sonra derin bir nefes alır. Yaşamak güzel şey be kardeşim der. Ancak Hitler Türkiye'de çok büyük tepkiyle karşılanır. Türk ulusunun vatanı için canını seve seve verdiğini ve bununla ilgili birçok destan olduğu söylenir. Simavna Kadısı oğlu Şeyh Bedrettin Destanı örnek olarak gösterilir. Ayrıca Kurtuluş Savaşı'nda bu milletin Türkiye'de kova ile milletin üzerine saldıranlara karşı destan yazdığı anlatılır. Kuvayi Milliye Destanı. Hitler'den ülkeyi terk etmesi istenir. Eserler: bir. Gece Gelen Telgraf. iki. Memleketimden İnsan Manzaraları. üç. Yatar Bursa Kalesi'nde. dört. Ferhat ile Şirin. beş. Kafatasları. altı. Kan Konuşmaz. yedi. Yaşamak Güzel Şey be Kardeşim. sekiz. Simavna Kadısı Oğlu Şeyh Bedrettin Destanı. dokuz. Kuvayi Milliye Destanı.